Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ensar. Arkadaşlar bugün sizlerle 3 tane görünüşü gerçekçi olmayan ama eğlenceli oyun, Android oyunu göstereceğim arkadaşlar. Umarım eğlenirsiniz. Hemen başlayalım arkadaşlar.
İlk oyunumuzla başlıyoruz arkadaşlar. İlk oyunumuzun ismi Earn to Die 2. Yani Earn to Die 2. Arkadaşlar şimdi burada sol altta oturum aç diyor. Sağ altta ayarlar var diyor. Ayarlarda müzik, ses falan filan diyor. Müzik çok acayip bir sesi var. O yüzden müziği tamamen kıstım arkadaşlar. Daha doğrusu sesi kıstım tamamen. Çok kötü bir sesi var ve benim sesim duyulmuyor. Bundan önce iki video daha çektim bu oyunu. İki videoda da sesim duyulmadı arkadaşlar. Çok yüksek bir sesi var. O yüzden müziği kıstım. Sonra buradan bağlanabileceğiniz yerler var. Earn to Die, Die, Earn to Die, or Die, orijinal değil, konuşamadım. Oynaya basıyoruz arkadaşlar. Oyna hikaye modu var. Hikaye modunu geçmedik sürece özgürce sürüş ve görevler açılmıyor. Hikaye modundan direkt başlıyoruz. İlk önce görev, tabii, video veriyor tabii her hikaye modunda olduğu gibi. Hikaye modu videoda nasıl oluyor? Videoda bir bölgeniz var. Bölgede olduğunuz yerde zombiler var. Zombiler ve askerler var. Siz orada tek başınasınız. Askerler bir yere gidiyor. Siz de askerlere yetişmeniz gerekiyor. Askerler televizyona çıkıyor, diyor ki şu kırmızı çarpıya gelin diyor. O da bana bir araba lazım diyor. İşte araba buluyor. Bu oyun arkadaşlar her bölümde günler var mesela. Ben 10 gün yapmışım şu ana kadar. Her bölümde gün sayıyor. Mesela 10 günde yarısına falan gelebildim anca görevin. O yüzden zor ya. Sonra arkadaşlar garaja git dediğimizde, garaj dediğimizde şu arabamız çıkıyor önümüze ve altta da malzemeleri çıkıyor arabanın. Malzemeleri arkadaşlar aldıkça kendinizi yükseltiyorsunuz ve yükselttikçe de bölümleri daha kolay geçme şansını yakalıyorsunuz. Yani o yüzden yükseltirseniz daha çabuk görevleri geçiyorsunuz. Hatta hiç yükseltmezseniz bazı ilk görevi bile geçemedim mesela ben. Yarısına anca geldim işte. Bu kadar malzeme aldım. Böyle paranız var. Her bölümde para kazanıyorsunuz. Şimdi başlayalım bir. Paranız yukarıda 235 dolar olarak gözüküyor mesela benim var. Git diyelim mesela sağ üstten. Hemen başlıyoruz. Böyle işte ben bir tane pervane almıştım. O pervaneyi aldığım için mesela şurada gazın üstünde, sağ altta gazın üstünde roket işareti var. O buna bastığınızda o pervane çalışıyor ve nitro gibi, yani nitro gibi pervane çalışıyor ve araba hızlanıyor arkadaşlar. O yüzden Bölümü işte daha çok geçiyorsunuz. Mesela ben şu an o pervaneyi aldığımda kullanma yakıt tükendi mesela. Şimdi yarıyı geçtim 10. günde. 66 lira 66 dolar verdi. İşte arkadaşlar böyle bir kere daha oynayıp bazı yerleri göstereceğim. Sol altta da oklar var arkadaşlar. Bu oklara bastığınızda bildiğiniz üzere dönüyor araba. Şeydeki Hill Jump gibi. Hip Jump diye bir oyun vardı. İsmini tam söyleyemesem de. O oyunda ama takla attığınızda adamın boynu falan kırılıyordu ve ölüyordu. Aynı bu böyleydi ama o da. Onun da yandan bakılıyordu. Takla atıyordu. Adamın boynu kırılıyordu. Ölüyordu. Bu da öyle ama bunda takla atınca sadece benzinin bitiyor boş boşuna. Araba gitmese de benzinin bitiyor yani. O da yakıt tükenmesi. Gördüğünüz gibi 10. gün şuraya kırmızı çizgiye kadar gelmiştim. 11. gün şuraya kadar geldim. 56'ya verdi. Böyle bir oyun arkadaşlar. Bu ilk oyunumuz Earn to Die 2. Şimdi ikinci oyunumuz. İkinci oyunumuzun ismi arkadaşlar Beach Buggy Racing. Arkadaşlar bu oyun Fun Run oynayanlar bilir. Fun Run yan bir şekilde oynanıyordu. Yandan bakılıyordu. Bu oyunda onun arkadan bakılış şekli. Böyle arkadaşlar ayarlar var. Ayarlarda neler var? Gördüğünüz gibi işte kontrol diyor, audio diyor, ses diyor falan filan diyor. Back yukarıda, sol üstte. İşte play basalım. Şimdi arkadaşlar burada kariyere girelim. Ya şeye benziyor aslında. Need for Speed'in Android ve gerçekçi olmayan tabii. İşte burada sol alt köşede arabayla bir anahtar resmi var. Ona tıkladığımızda arabayı değiştirebiliyoruz. Mesela şurada bir şeye tıkladığımızda arabanın rengi büyük olan, şu ince renk, kırmızı renk olan şu şeklin rengi. Şurada da şekil işte şekil belli oluyor. O kadar. Back'e bastığımızda şimdi burada switch car diyor. Araba resmi var. Ortada tam. Araba resmi var aşağıda. Ona bastığımızda arabayı değiştiriyoruz işte tahmin edebileceğiniz üzere polis derecesini. Onun yanında da switch the driver yazıyor. Yani sürücünüzü değiştir diyor. O da böyle kısıtlı aslında, çok bir şey yok. Şu kadar. En sonuncusu bu. Sonra bu var. İşte sonra da işte o en sondaki bayrağı basıyoruz. Böyle leveller var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kariyer değil ama şu anda. İlk levele girelim. İlk levelin de levelleri var mesela böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane mesela. İlk levelin 6 tane şey var. Böyle gördüğünüz play'e bastığımızda oynamaya başlıyor. Oynamaya başlıyor. Şöyle Oyun zevkli. Bir de arkadaşlar ilk oyunu oynadığınızda arkadaşlar böyle telefonu oynatarak
Buna bastığım zaman gördüğünüz gibi ay moduna oyun kasmaya başladı. Oyun kasıyor. Arkadaşlar böyle işte ama ben ekrana basarken tabanca açtım. Böyle ilk tek elle basmaya çalışıyorum. Şurada soru işareti var. Onu alalım. Alamadık. Şimdi neyse. Altıncı var. Yani oyunu beceremiyorum demek ki. Oyun tasarımı bozulmuş. Bunlarla böyle para kazanmış. Böyle bastığımızda böyle arkadaşlar. Bu kadar. Bir dahaki oyunda görüşelim. İkinci oyunumuz arkadaşlar Dude Perfect 2. Bu da ikinci bir oyun. Yani oyunun ikinci serisi. Oyunu ilk açtığınızda bu çıkmıyor tabii. Bu çıkıyor da. Böyle geliyor içinde panda. Bu oyunda arkadaşlar basketbol. Arkadaşlar oyunu açtığımızda sağ altta gördüğünüz gibi Facebook'tan giriş yap diyor. Ayarlar var. Ayarlarda dil seçeneği var ama sadece yani İngilizce, Türkçe yok. İtalyanca, Almanca, İspanyolca ve de Fransızca var. İngilizce var bir de. Şimdi buradan şeyde müzik işareti işte onda bastığınızda müziği yok ediyor. Öbüründe de sesi yok ediyor. Bu kadar. Play var. Şurada da saçma sapan reklamlar var. Bir de şurada sonuncu değil. Sondan ikinci slide yapmış şey. Burada da reklamlar falan var. Video bastığınızda para kazanıyoruz.
İşte bu kadar. Play'e basalım. Böyle gördüğünüz gibi leveller var. Ben 2 level geçtim. Bir levelde 2 yıldız, bir yerde 3 yıldız olduğu için. Böyle bazı ikonlar, yerler var. Burada mesela askeri bölgedeyim. Sonra bir dahaki levelde böyle değişik gördüğünüz, tam gördüğünüz gibi değişik yer var. Sonra havadayız galiba burada. Sonrasını göstermeyeceğim. Sonra arkadaşlar mesela üçüncüye girelim. Basıp üstüne play'e basıyoruz. Sonra işte arkadaşlar şimdi göstereceğim. Parmağınızı böyle nereye doğru, mesela aşağı doğru şöyle aşağı parmağınızla oynatıyorsunuz. Parmağınızı böyle okun gösterdiği tarafa doğru götürürseniz daha çok hızlı atmaya başlıyor. Az aşağı okun ters tarafına doğru götürürseniz az atmaya başlıyor. Böyle gördüğünüz gibi. Sonra parmağınızı yukarı aşağı yaptığınızda yukarı aşağı ok oluyor. Böyle yaptıktan sonra şu sol alttaki topa basmanız gerekiyor. Yoksa atmıyor. Şöyle bastığımızda atmadı mesela. Olmadı. Şöyle mesela. Yine olmadı. Olmadı. O orada yuvarlana yuvarlana girdi. Mesela. Girdi. Girdi. Arkadaşlar. Sonra böyle
Arkadaşlar daha demin bir fail durum oldu. Devam edelim. Gördüğünüz gibi böyle birinci attım. İkinciyi de şöyle biraz aşağı indirip şöyle çıkartalım. Hop. Olmadı. Biraz daha çıkartıp. O girsin be yavrum. Ha, o girdi işte. Ama bunun kaç deneme yaptığınıza bağlı. Ona göre yıldız veriyor arkadaşlar. Mesela şimdi bir yıldız verdi. Gördüğünüz gibi çok kötü oynadığım için. Arkadaşlar böyle paylaşabiliyorsunuz. Sol üstte gördüğünüz gibi paylaşabiliyorsunuz. Facebook ve Twitter'dan. Paranız gözüküyor. Ayrı ayrı paralar var. Altın ve kağıt para olmak üzere. Öyle TC kimlik no gibi numaralar veriyor size ilk başladığınız arkadaşlar. Bu numaraları sizin oluyor yani. Numaralarda mesela göre birinci, ikinci, üçüncüleri gösteriyor. Toplamda 6 yıldızın olduğunu gösteriyor en altta da. Bu da böyle bir oyun arkadaşlar. Mesela şöyle girelim. Bu kadar arkadaşlar. Bu böyle, bu da böyle böyle oyun.
Evet arkadaşlar, gördünüz. İşte gördünüz işte. Oyunlar güzeldi. Umarım beğenmişsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.